Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere yaptığım kar e, şekillendiren ve delici aletimi gösteriyorum. Biliyorsunuz ki zaten e, koronavirüsün dolayısıyla pek çıkamıyoruz ama yani bazenleri gidebiliyoruz. Ben de arkadaşlar bu arada bunun yarın, yani kanıtlamak için gerçekten çalıştığını, yarın belki bir daha gidip orada karda bunu nasıl kestiğini göstereceğim. Bol bol karın olduğu yer. O arada hem de kayacağım, eğleneceğim arkadaşlar tabi. Şimdi e, şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar, bir saniye şu ışığımızı biraz azaltayım. Arkadaşlar şöyle. Heh. Arkadaşlar e, şu gördüğünüz iki uç arkadaşlar. Buradan direkt dümdüz böyle delebiliyorsunuz ya da böyle şekillendire şekillendire delebiliyorsunuz ya da direkt şurada gördüğünüz bölümden e, arkadaşlar şöyle şurayı değdirmekle arkadaşlar kesebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Bu arada arkadaşlar size bir iyi bir haberim var bir de. E, iki bin daha yeni iki bin yirmi kataloğunu bulabildim şeyin, Lego'nun. Arkadaşlar diğer videomun konusu da bu olacak. Lego iki bin yirmi Ocak Mayıs kataloğu arkadaşlar. Bu kataloğu size tanıtacağım. Tabii ilk önce kendim bakacağım içine. Ondan sonra arkadaşlar tabii size de ayrıntılı anlatacağım. Tabii bakarken de arkadaşlar hızlandıracağım yani. Öyle sizi bekletmeyeceğim. O yüzden hiç şeyiniz olmasın. Aa, burada iki tane parça kalmış arkadaşlar. Şunları da şöyle takalım. Evet. Bir, bir daha <laughs> haberim daha var arkadaşlar. Şu gördüğünüz öyle. Şu gördüğünüz arkadaşlar, yani yani şu arkeolojik kazı şeyini arkadaşlar, e, tahminlerime göre şurada arkadaşlar kırmızı bir yer boyanmış. Orası arkadaşlar sanırım ben e, bu iskeletin burasını yapmışım kastediyor. Diğer e, aldıklarımın da arkadaşlar fazla da bazenleri de alabilirim. Arkadaşlar onları aldıkça bakacağım. Acaba ben bunların hepsine aynı mı çıkıyor yoksa farklı farklı mı çıkıyor diye ona bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra size ikinci videosunda açıklayacağım. Tabii belki ikinci videosu olmayabilir arkadaşlar. Ondan bir sorunumuz olabilir. Evet arkadaşlar, e, şimdi ben size şunu bir çalıştırarak tanıtayım. Evet arkadaşlar. O.
Şöyle yerinden çıktı. Arkadaşlar tabii çok hızlanınca da yerinden çıkıyor. Şöyle. Böyle çalışıyor arkadaşlar. İki tane motor motorla desteklendi. Bir çalışma. İki tane motorla desteklendi arkadaşlar. Yani o yüzden bayağı hızlı gidiyor. Bu arada arkadaşlar iyi bir haberim var. Artı bunu yarın test edeceğim demiştim. Onun yanına arkadaşlar bunu hem test ederken bir kardan, kardan adam için bol bol şey toplayacağım arkadaşlar. Ee, kar toplayacağım. Ondan sonra orada göstereceğim arkadaşlar nasıl kestiğini. Ondan sonra siz de anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünkü e, yaptığım Lego Technic'in konusu buydu. Bence arkadaşlar güzel yapmışım. Yani arkadaşlar isterseniz e, bunu e, yorumlarda, yani daha bunun videosunu çekeyim istiyorsanız arkadaşlar şeyin, yani yapım videosunu çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bunu yorumlarda abone olarak veya like atarak arkadaşlar bunu bana belirtebilirsiniz. Yani arkadaşlar abone olmanızı tabii ki de daha çok isterim. Çünkü abonelerimiz şu anda on ikide, ay on birde tıkanmış durumda maalesef ki. Ve diyerek videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi kataloğumuzu arkadaşlar öbür öbürkü videomuzun konusu dedim arkadaşlar. Videomuzu bitirdim. Videomuz bitti arkadaşlar. Kanal, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler dilerim.